Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İsveç ve Finlandiya için devreye giren Macron, Erdoğan'dan cevabını aldı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Türkiye-Fransa ilişkilerinin yanı sıra Ukrayna-Rusya savaşıyla İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik başvurusu dahil bölgesel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmede Rusya ile Ukrayna arasında en kısa zamanda adil bir barışa ulaşılmasını arzu ettiklerini, bu doğrultuda iki ülkeyi diyalog ve diplomasi yolunda teşvik etmeyi sürdürdüklerini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın terör örgütü P K K Y P G güdümündeki şahıs ve sözde kuruluşlarla temaslarının NATO çatısı altındaki müttefiklik ruhuyla bağdaşmayacağını da ifade etti.